Evet Celal Hocam, güzel bir soru size yöneltiyorum. Bir rüyanın ilahi olup olmadığını nasıl anlarız?
Şimdi Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu konuyu iyi bir şekilde izah etmiştir değişik kitaplarında.
Evet.
Ee, en büyük kitap Hakikatul Vahiy'dir.
Hı hı.
Bu <clears throat> kitapta da e, ilham ve vahiy ve rüya ve bunları izah etmiştir. Zaruratul İmam'da da vardır. Başka bazı kitaplarda da vardır. Eğer gerçekten o ilahi bir rüya ise o kendisi gösterecek. Bir defa rüya görenin kendi durumu. Eğer namaz kılmıyorsa, camiye gittiği vaki değilse, Kur'an okumuyorsa, e, o zaman o her gün rüya görüyorsa onun rüyaları Allah'tan olamaz. Allah-u Teala bu gibi insanlarla aşırı derecede onlara bilgi vermez gayipten. Arada bir Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi bir fahişe bile doğru rüya görebilir.
Hı hı.
Hayatında bir iki defa. Fakat bu demek değil ki o iddia etsin ki ben bana da vahiy geliyor ve ben de e, herkes ile başa çek, e, çekebiliyorum. Ben onunla yarışabiliyorum. Hayır. Öyle değil. Diğerlere de bakmak lazım. Onun hayat akışı nasıldır? Acaba o takva sahibi birisi midir? Din ile alakası var mı? Sonra ondan sonra ona gelen rüyalar acaba gerçekleşiyor mu, gerçekleşmiyor mu? Yüz tane rüya anlatıyor, onlardan birisi gerçekleşiyor. Demek ki onun rüyası ilahi değil. Kendi düşüncesine göre rüya görmüş olabilir ve o, o onu insanlara anlatmış olabilir. Fakat eğer gerçekten ilahi ise onun amareleri olur ve onun o rüya görenin hayatı bir defa şehadet eder ki gerçekten bu takva sahibi birisidir ve onun söylediği e, doğrudur. Ve gördüğü rüyada haktır.
Evet.
Aynı, aynısı, aynı şekilde gördüğü rüya gerçekleşecek. Bazen insan anlamaz. Uzun zaman sonra gerçekleşir. Fakat mutlaka gerçekleşecek. Hiçbir zaman tersi ortaya çıkmaz. O zaman anlaşılır ki bu rüya Allah'tan idi, ilahi bir rüyadır, şeytani rüya değildir. Üçüncüsü, rüyada gördüğü şey eğer Kur'an'a ve hadise aykırı ise o zaman kesinlikle o şeytanidir.
Evet.
Mesela Hazreti e, Hazreti bir e, ne diyorlar ona, Gilani Hazretleri, Abdülkadir Gilani rahmetullahi aleyh rüya gördü. Şeytan geldi, kalk namaz kıl.
O zaman o dedi ki sen git, sen ben senin şeytan olduğunu biliyorum. Sen beni niye uyandırdın? O dedi ki ben seni uyandırıyorum çünkü sen kendin kalkıp namaz kılıyorsun. Namazın sevabı sana nail oluyor. Ben seni uyandırayım ki sen o sevaptan da mahrum kalasın diye. Yani bu, bu gibi şeyler evliyalarda anlıyorlar ki bu şeytandır, Allah'tan bu ses değildir.
Hı hı.
Velhasılul kelam bu örnekler vardır. Bunlara bakmak, bakarak insan karar verebilir. Acaba bu rüya ilahi midir yahut değil midir?
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun.